Evet çocuklar, merhabalar. Yeni ve farklı bir masalımızla tekrardan birlikteyiz. Masalımızın ismi LEGO Bor, Rüzgarların Efendisi. Bor küçük bir Lego köyünde yaşayan genç ve cesur bir savaşçıdır. Bir gün köyün yaşlı bilgesi ona gizemli bir rüzgar taşını verir. Bu taşın rüzgarların gücünü kontrol edebileceği söylenir. Bor bu gücü kullanarak köyünü korumaya yemin eder. Bor, rüzgar taşının gücünü öğrenmeye çalışırken ilk denemesinde rüzgarları kontrol etmeyi başarır. Ancak bu güç büyük sorumluluklar getirir. Bor, rüzgarların gücünü kullanarak bir kasırganın köye yaklaşmasını önler. Bor, rüzgarların fısıltısını da duymaya başlar. Rüzgarlar ona yaklaşan bir tehlike hakkında bilgi verir. Bilgi şu: kötü kalpli bir Lego Lordu köyü ele geçirmek için bir ordu hazırlamaktadır. Bor köyü savunmak için arkadaşlarıyla derin planlar yapar. Bor ve arkadaşları rüzgarın gücünü kullanarak kendilerini hazırlayıp kötü Lego Lord'una karşı savaşmaya başlar. Rüzgarlar Bor'a ve arkadaşlarına büyük bir avantaj sağlar. Bor, rüzgarların efendisi olarak düşmanlara karşı cesurca savaşır. Bor ve arkadaşları kötü Lego Lord'unu yenmeyi başarır. Köy yeniden huzura kavuşur. Bor, rüzgar taşının gücünü anlamış ve onu kullanmayı öğrenmiştir. Köydeki herkes Bor'un rüzgarların efendisi olduğunu kabul eder ve ona derin bir minnettarlık duyar.